Boom. Selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha e, buradayız. Bugün sizlerle birlikte Dragon City'nin ilk videosundayım. E, neden Dragon City çekiyorum? sekizinci yaş kutlaması geldi gençler. Gördüğünüz gibi şu kutu Titan çıkıyor, çıkabiliyor. Sonra Hero çıkabiliyor. Efsane çıkabiliyor. Gençler her şey çıkabiliyor. Ama bunun için ne yap? Nasıl bu kutuyu açacağız? Açması zor. Evet zor. Şu depoya geliyorsunuz. Hani şurada altı tane doğum günü mumu yazıyor ya gençler. O altı tane doğum gününden sekiz tane mum yapıyorsunuz. sekiz tane mum yani. Bu kadar. Çok basit gençler. Çok basit de değil. Bunları, bu mumları nasıl topluyorsunuz? Şurada Battle Pass gibi bir yer var. Buradan mumları alıyorsunuz. İleride bir tane daha mum varmış. O mumu da alacağız. Battle Pass gibi düşünün. Şu ejderhayı da alacağım. Çok az kaldı işte. Ee, bir de şuradan izleyerek bunları alabiliyorsunuz. Şu kırmızı şeyler size bu Battle Pass gibi olan yerden hızlandırıyor. Daha hızlı atlatıyor. Şöyle yüz yetmiş beş tane kırmızı şeye buradan geçebiliyorsunuz gençler. Ee, bir de Aa, neydi? Bakın. Şurada kısa yol, uzun yol falan var. Diyelim şunu açmak istiyorsunuz. Ay, şunu açmak istiyorsunuz ya, efsane bir paket. Diyelim buradan başladınız. Şöyle gidiyorsunuz. Şuradan gitmek zorundasınız. Şöyle gitmek. Şuradan da şuraya varırsınız. Geri şuradan şöyle şöyle şu çimenlikten buraya ulaşırsınız. Benim olduğum yer burası şu anda. Ee, bir dakika. Heh, tamam. Bir de gençler şurada aldığım şeyler var. Neyse şu ejderhayı aldım. Nasıl? Hey baby baby adı. Adını koyayım mı? Pasta olsun bu, pasta. Pasta ejderhası. Ve gençler kuluçkada olan muz ejderhası ve yeni yıl ejderhası var. Yeni yıl ejderhası. Aynen gençler, bu arada şöyle bir şans yakaladım ben. Gençler ben şurada yüz elmas çıkması yüzde bir, bir, bir ihtimal çıkması imkansız yani. Bana bunu döndürdüm ve yüz elmas çıktı. Ben yüz kırk beş elmasım var. İsterseniz savaşalım. Şimdi savaşma vakti.
Hangisinden savaşalım? Şu Hero'dan savaşayım mı? Şundan savaşalım. Şimdi ejderhaları, aa, gerekli ejderha yok. O zaman ne yapalım? Bir dakika, bir dakika. Arena oynayalım. Savaşalım. Hadi arena. Arena önemlidir. Arena versus atalım. Işın kılıcı. Vurduk bayağı bir. Hasar yok kardeşim. Şunu da kestik. Oy oy oy, şaka yapıyorsun. Nükleer darbe vurdum. üç bin güzel. Nükleer darbe. Hayır. Öldü ya bu. Şunu alalım. Deprem. Uf, deprem bunu kesti ya. Deprem yapalım biz, deprem. Ya öldük. Gençler. Kaz yenildik ya. Scooter. Tüh be. Neden yenildik ya? Kötü oldu. Şunu atlayak mı? Bunu atla ya. Biz bunu yenemeyiz. Bunu da yenemeyiz. üç yüz atladım. Oo, yine aynısı geldi. Ya bunu yeneriz ya. Belki yeneriz. Savaşamıyoruz ki. Kartlardan şunlar var. Depoda gençler bu arada. Şu krom ejderha. Nerede o krom ejderha? Şu gençler. Parayı topladım yanlışlıkla. Görüyorsunuz krom ejderhası. Şu da e, yanındaki de bulut. Bulut ejderha. Şunun adı ne lan? Pastanın gerçek adı. Yok mu? Bayağı da iyi pasta ha. Ya para neden alıyorum ben? Para birikiyor şimdi. Ee, alev habita, habitatı bir seviye. Şurayı yükseltebilir miyiz? Şurayı yükseltelim. Yok, burayı yükseltemiyoruz. Şurayı yükseltelim mi? beş bin altı yüze yükselttim. Daha büyük oldu. Şu taşı yükseltemiyor muyuz lan?
Şurayı da yükseltelim. Burası önemli. What? Neden yükselmedi? Yeterli alan yok bu binayı. Ha. Taşı. Taşı taşı taşı. Ama yeri de iyi buranın ya. Yeri çok iyi aslında. Hmm, tamam desek. Yükselt. Ya yeter ama. Neyse biz eski yerine koyalım bunu. Koyulmuyor lan. Heh, tamam. Eski yerine koyduk gençler. O zaman bu, bugünlük bu kadar olsun video. Ee, İnşallah videoyu se- sevmiş sevmişsinizdir. Ee, like atmadıysanız like atmayı, abone olmadıysanız video ay, videonun altından kısacık bir abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.